Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle renkleri, şekilleri ve renklerin ve şekillerin İngilizcelerini öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Aa, yukarıdan bir şey iniyor. Bir balon. Evet, siyah bir balon. İngilizcesi black. Şimdi de turuncu bir balon iniyor. Turuncunun İngilizcesi orange. Evet, sarı bir balon geldi. Sarının İngilizcesi yellow. Bakalım şimdi hangi renk balon inecek? Evet, mavi bir balon indi. Mavinin İngilizcesi blue. Yeşil bir balon geldi. Yeşilin İngilizcesi green. Pembe bir balon düştü. Pembenin İngilizcesi pink. Mor bir balon geldi. Morun İngilizcesi purple. Kırmızı bir balon geldi. Kırmızının İngilizcesi red. Şimdi de lacivert bir balon geldi. Lacivertin İngilizcesi dark blue. dokuz balon oldu. onuncu balon geliyor. Bunun rengi gri. İngilizcesi gray. Evet, on tane balonumuz oldu arkadaşlar. Acaba balonların içinde bir şeyler mi var? Kırmızı balonu patlatıyoruz. Acaba içinden ne çıkacak? Hemen bakalım. İçinden bir şekil çıkıyor. Bu şekil kare, square. Şimdi hangi balona bakalım? Mor balonu patlatalım. Mor balonun içinden hangi şekil çıkacak acaba? Evet, yıldız. Yıldız şekli. İngilizcesi star. Şimdi gri balonu patlatıyoruz. Gri balonun içinden renkli boncuklar çıktı. Lacivert balona bakalım. Lacivert balonun içinden de renkli düğmeler çıktı. Acaba pembe balondan ne çıkacak? Ah, pembe balon patlamıyor. Dur ben şunun içine bir bakayım. Yırtılmıyor. Evet, şimdi yırttım. İçinden bir şekil çıktı. Artı işareti, İngilizcesi plus.
Mavi balonu patlattım. Onun içinde de bir şekil var gibi. Bir bakalım. Mavi balonun içinden daire şekli çıktı. İngilizcesi circle. Yeşil balonu patlattım. Onun içinde de bir şekil var. Şimdi açıyorum yeşil balonun içinden hangi şekil çıkacak? Altıgen. İngilizcesi hexagon. Sarı balonu patlatıyorum. Patladı, yere düştü. Bakalım içinde ne var? Evet, bir şekil var. Bakıyoruz. Oval. İngilizcesi oval. Sıra turuncu balonda. Turuncu balonu patlattım. Onun içinde de bir şekil var.
Oh no!
Evet, üçgen şekli var. İngilizcesi triangle. Evet çocuklar, renklerimizi ve şekillerimizi öğrendik. Şimdi şekillerimize örnekler vereceğiz. Daire şekli, saat, tabak, futbol topu ve düğme daire şeklindedir. Kare şekli, kare çikolata, kare çerçeve, kare yastık ve kare bisküvi kare şeklindedirler. Üçgen şeklimize geliyoruz. Trafik işareti, bilardo topları, üçgen peynir, üçgen flama, üçgen şeklindedirler. Oval şekli, yumurta, karpuz, rugby topu ve tepsi oval şeklindedirler. Yıldız şekli, deniz yıldızı, yıldız şeklinde balon, yıldız şeklinde kurabiye ve anason bitkisi yıldız şeklindedir. Altıgen şekli, arı peteği, altıgen şeklinde pencere, altıgen şeklinde somun, altıgen şeklinde trafik işareti altıgen şeklindedir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda renkleri, şekilleri ve İngilizcelerini görmüş olduk. Şimdi tekrardan bir şekillerimizi hatırlayalım. Altıgen, yıldız, daire, üçgen, kare, oval ve artı işareti. Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.